Şu anda uzun eşek oynuyor sınıfımız. Şu an eşleşmeler yapılıyor. Evet. Turgay'ı paylaşamıyorlar. Evet, moron oldukları belli, bir anda eşleşemiyorlar. Bunların hepsi moron. Evet. Eşleşemiyorlar. Ve Maho'yu almak istiyorlar. Ama Maho gelmiyor. Maho gelmiyor. Evet. Murat geldi. Evet Murat. Murat uzun eşekten önce gövde gösterisi yapıyor Murat. İşte Murat harikasın lan. Ha. Ondan sonra İsmail. Evet. Evet yazı tura yapıyorlar, olmadı. Şu an kargaşalı bir ortamdayız. Şu an sınıftayız. Evet yazı tura yaptılar. Vay! Murat Yıl kazandı ve yatıyorlar. Evet. Aile yatıyoruz. Evet yatıyorlar.
Aha döküm döküm döküm.
Kayıttayız şu anda. Kayıttayız şu anda. Yatıyor evet. İsmail yatıyor. Evet atlıyorlar şu anda.
Bir ben bir gözümden bana davran.
İşte direkt.
Kapıyı aç, aç da bak hele orada.
Kapıyı gözetliyorlar. Evet. Ulan beni sakın çekip düşürtmeyin ha.
Bak yavaş yapma. Ne haber? Topuz mı mı? Topuz
Vay!
Yapın yapın yapın.
Evet şu an bildiler. Heyecanlanmayın. Turgay yerlerde.
Dayanıklısın Aytmay.
Çok komik herif.
Ama vallahi de. Gel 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 sıra katın.
Lan durun oğlum, düşeceğim. Volkan yatıyor. Şu an evet.
Bak şu kapıyı size duruyorsunuz ama Metin Kaşlar'a doğru kaldırmayın ben ablaya.
Evet başkanımız İbrahim olaya el koydu sayın seyirciler.
Durmayın sonradan Metin Kaya'ya bak uyarayım.
Başkanımız İbrahim. Evet uyarıyor İbrahim.
Uyarıyorum hem oturun yerinize.
Evet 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 tamam İbrahim.
Oynarsa başka zaman oynarsınız.
Tamam.
Ya şaka.
Evet şu an çok güzel. Tamam hadi.